Şahin Spor Gençler Birliği maçındayız. Ee, görüşlerinizi alalım. Önce Gençler Birliği başlasın.
Öncelikle centilmenlik kazansın, dostluk kazansın. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Bu turnuvayı düzenlediği için dernek yönetimimize teşekkür ediyorum. Orhan abiye teşekkür ediyorum. İnşallah dostluk maçı geçer. Dostluk kazansın diyorum. Teşekkür ederim.
Güzel.
Güneşli Ensar Spor ve Kayalar Spor.
E, bu turnuvayı düzenleyen e, yönetime çok teşekkür ederim. Başta Orhan abi olmak üzere. E, çok güzel bir organizasyon. Bugün de inşallah başka bir centilmen takımıyla beraberiz yine. İnşallah güzel keyifli bir maç geçer.
Teşekkür ederiz.
Yahya, soyadım Beyazkaya. Bu turnuvanın düzenlenmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İnşallah ileriki zamanlarda da güzel bir şekilde devam eder. Abimle güzel bir maç çıkacak inşallah. Sıkıntısız güzel bir şekilde.
Teşekkür ederiz.
Şu an e, Vefa Spor ile Süper Çiftlik Spor'un maçındayız. E, önce kendinizi tanıtarak turnuva ve futbol hakkındaki görüşleriniz.
Yavuz Korkutmuş. E, çok güzel bir turnuva. O düzenleyen arkadaşlara, organizasyon yapan arkadaşlara çok teşekkür ederim. E, katılımcı, yarışmacı arkadaşa başarılar dilerim. Sağ olun.
Ben Davut Sarıtemur Vefa Spor'dan. Öncelikle turnuvayı düzenleyen Orhan Karataş'a çok teşekkürler ederim. Turnuva iyi devam ediyor. Tabii arada pürüzlükler çıkabiliyor ama inşallah seneye düzelecek.
İnşallah arkadaşlar. Sağ olun.
Sağ olun, başarılar. Sağ olun.
Sağ olun.